Merhaba arkadaşlar, Oyun Vakti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu sene Truck Simülatör U S A oynuyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar ben bunu indirdim. Oyun güzel. Tır oyunu arkadaşlar. Oyun güzel. Dediğim gibi arkadaşlar bakın yani tırı, tırı çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Şuna bakın bir, ben size bir göstereyim. Yani tırın içine bakın yani. Aynı E T S ikideki gibi iyi yapmışlar. Şimdi isterseniz bir gidelim. İş alalım. Şimdi bir çok uzun iş olmasına gerek yok. O kadar uzun iş almamıza gerek yok arkadaşlar. Şimdi iş alalım. Çok uzun sürmesin. Yani sizi çok çok, çok sıkmak istemiyorum. Ee, iki yüz altmış yedi kilometre, kilometre olsun arkadaşlar. Bunu alalım. Şimdi işimizi alalım arkadaşlar. Hadi geri gelelim. Şimdi arkadaşlar şu mor gördüğünüz gibi oraya biz işaretliyorlar. Biz oraya gideceğiz. Ee, oraya götüreceğiz. Şimdi Bismillah diyerek çıkalım yola arkadaşlar. Hadi Bismillah. Yolculuğumuza başlıyoruz arkadaşlar. Şuradan dönsek olur daha. Gidelim arkadaşlar. Oyun sesini biraz kısayım ya. Arkadaşlar oyun sesini biraz kısıyorum. Çok ses var yani oyunda. Allah. Oyun sesi çok var yani benim sesimi de daha az bile duyabilirsiniz. Yani o kadar çok ses var. Ve devam ediyoruz buradan. Buradan sağa dönüyoruz. Hemen işaretimizi verelim. Yani şu sinyali bile yapmışlar yani arkadaşlar. Güzel olmuş. Şu daha pek beğenmedim ama orada güzel, yolları güzel yani. Biraz geri gelelim. Ama bu sefer kaza yapmadan gidelim. Akşam oluyor.
Işıklarını da açalım. Allah Allah. İnsan oraya bir tabela koyar. Yavaş git diye. Hiç tabela da koymamış. Nasıl bir iş yapıyorsunuz siz arkadaş? Hayır, hayır, hayır. Allah çarptı. Devam ediyoruz arkadaşlar. İnşallah çok uzun olmaz ya. Şimdi ben iki yüz yetmiş bin kilometre aldım da. Arkadaşlar benzin de alabiliyoruz. Uyuyabiliyoruz. Ee, araba zaten tamir edebiliyoruz. Yeni tırlar alabiliyoruz. <clears throat> Şu an o kadar uykumuz yok yani. Benzinimiz de var. Hiç de ara-, araba yok önümde. Bir tane çıktı, başka da çıkmadı. Yani öyle bir sıkıntılar var yani. Şöyle trafik olacak. Önünde dolu araba olacak. Hiç yok öyle. Daha da hesabını hesap verelim. İşaret başlamışlar arkadaşlar. Size pek çıkmak istemiyorum.
Bak kendi kendine uğraşıyor. Onu izleme, onu ah geldik arkadaşlar. Tamam arkadaşlar kesmeyeceğim. Çünkü baksana geldik. Ee, tamam geldik arkadaşlar. Bu tırımızı da bırakalım. Geldik. Tırımız da gelmiş yani. Buradan sola dönelim. Oyun güzel, çok güzel ya. Oyunu çok beğendim. Abicim sen ne yapıyorsun ya? Şöyle gidelim. Yavaş gidelim yani. Anam yavaş hemen olsun, buradan da gidebiliriz yani. Ya buradan gidebiliriz biz demek de. Evet, buradan gidebiliriz. Böyle, böyle de kesime yaptık herhalde. Aa, buradan ne yapacağız? Buradan da bu sola döneceğiz yani. Buradan sola döneceğiz herhalde. Sonra sinyalimizi verelim arkadaşlar.
Tamam. Geldik arkadaşlar. Geldik. Paramızı. Evet arkadaşlar geldik. Paramızı da aldık. Ee, daha birinci leveldeyim. Oyuna zaten yeni başladım arkadaşlar. Ok diyelim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.